You don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all. You had it all.
Evet sayın seyirciler. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu da buraya sokuyorsunuz. Ve de bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Tamamdır oluyorsunuz.
Duvarımız da yeni.
Şuradan tesisat borusunu aldık. Bunun altından bir usta dahi dahil oldu bize. Kendisi abim olur. Burada da bir yemek yapan bir başka abim oluyor kendileri. Yemek yapan abim ve boruyu çeken abim.
Soruyorum bak, bir daha değiştirmem ha.
Evet, buradan geliyor. Geldikten sonra burada duşa gidecek. Evet, aynen öyle. Biraz uzun oldu ama. <laughs> Tamam.
Şuraya değil mi?
Aynen öyle, üstüne şey takacağız.
Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all. You had it all. You said you wanted to fall.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun kardeş?
Teşekkür ederim Cem. Vallahi bir barbekü yapalım dedik. Bakalım nasıl olacak bu iş.
Valla bence güzel olacak abi.
Yani tabii amacımız böyle şekili yapıp bu dal muhtemelen yani zarar vermemek istiyoruz ama mecburen bir tane dala zarar vereceğiz. Gönül ister ki hiç kimse zeytine zarar vermesin. Ama
Burada hem şömine şeklinde geliyor hem mangal şeklinde kullanılıyor hem
evet, semaver yapacağız.
semaver koyuyorsun. Çok güzel bir şey aslında bu. Ben de mi yapsam evime?
Tabii buradaki <laughs> bütün pisliği tabii aldıracağız.
İyi, kolay gelsin. Güzel oluyor galiba.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim efendim.
I'm going in.
Böyle hepsini tek tek kırdık camları. Bunları alta koyacağız.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi bu camlar elimi yaktı. Ve de kestiler ama olsun, şifadır. Ustalarımız geldi. Doğramaları getirmişler. Önce şapa attılar. İşte bu gördüğünüz Enver Pinapen. Menemen'in en yakışıklısı. Bakalım bir yüzüne. Evet, en yakışıklısı, en güzeli. Buraya da şimdi şapa attık. Üstüne bu da oğlu. Yeni evlenmiş ama olsun. Gördüğünüz gibi çok güzel şapa attıktan sonra Enver Pinapen doğramayı koyuyor. Ve bu işi başarıyla yapacağız. Değil mi usta?
Aynen abi.
Ama arkada taktık bir kanadı. Arkasına diğer kanadı taktık. Şimdi son aşamaya bunu falan yapacağız. Usta köpük çakıyor. Bu usta kanadı takıyor. Ben de onları izliyorum ve mesleği öğreniyorum. Ne işime yarayacaksa bu meslek. Ne işime yarar?
Çünkü şu anda bizim ne işimize yararsa aynı şekilde bir ev ihtiyacı olduğu için bir insanın yapacağınız gerek duymanız, siz kendiniz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Çünkü beceriklisiniz yani.
Abi ya benim özelimde mi söylüyorsun?
Gerçekten aynı özelliğin var.
<laughs> Sağ olasın.
Çok beceriklisin, yapabilirsin çünkü.
Sağ ol, sağ ol. Ben pek zannetmiyorum ama herkesin erbabı, her işi erbabına bırakmak lazım. Ve artık son işlemimize geldik. Bir boyası kaldı ama şunu şöyle boyadık. Şuraya şuraya yazıyorduk. Düşün ulan kafanız acımaz. Şuraya mangalımızı yapıyoruz. Yukarıdaki bacayı yapacağım. Şuraya ustalarımız geldi. Şurayı yaptılar. Şöyle şuraya da masa koymayı düşünüyorum ileride. Ve bu şekilde işlem bitiyor.